VakitGündem kanalımıza hoş geldiniz. Ergün Diler'in Abdülhamit'ten Evergreen'e adlı yazısıyla karşınızdayız. Ama öncesinde kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın. Abdülhamit'ten Evergreen'e. Bugün Sultan Abdülhamit'ten Evergreen'e giden hatta bakalım. Merkez Bankası'nın tartışma konusu olması, döviz hareketleri, Kanal İstanbul, HDP kapatma davası, muhalefetin tutumu, rektör atamaları ya da aklınıza gelen pek çok şey neden yüksek tansiyon olarak karşımıza çıkmakta. Her olan biteni bir yere bağlayacak değilim. Ancak en tepede olan kavganın tarafları belli. Bunu bilmeden buralarda yaşananları analiz etmek çok kolay değil. En son olan Süveyş Kanalı'nın kapanması ve deniz trafiğinin kesintiye uğramasıydı. Evergreen şirketinin gemisi Ever Given'in Süveyş'i kapatması bütün devletlerin yüreğini ağzına getirdi. Hillary Clinton, Jeffrey Epstein, Ghislaine Maxwell'in ilişkisini bu gemi üzerinden aktardım. Gelin bugün vitesi daha yükseğe koyup küresel kavgayı anlamaya çalışalım. Mart ayının başlarında önemli bir kaza oldu. Bazı ajanslar haberi öldürüldü diye geçse de resmi makamlar kaza açıklaması yaptı. Fransa'nın ünlü sanayicisi Serge Dassault'un oğlu milyarder Olivier Dassault 69 yaşında helikopter kazasında hayatını kaybetti. 1 Mart 1951 Boulogne-Billancourt doğumlu Fransız politikacı ve milyarder Olivier Dassault, Serge Dassault'un oğlu ve Marcel Dassault'un torunuydu. Dede önemli bir kişilikti. Birinci Dünya Savaşı'nda uçak teknolojisini farklı kullanmış, çığır açmış, daha sonra Almanlar tarafından davet edilmişti. Gel bizimle çalış teklifine hayır dedi, kabul etmediği için kamplara ölüme yollandı, kurtuldu. Sonra da baskı nedeniyle Katolik oldu. Yunanistan'a verilen Rafale uçaklarının sahibi de bu aileydi. Dede Dassault 1929'da şirketi kuruyor, ilk uçağını 1930'da yapıyordu. O zamanlar ismi Marcel Bloch'tu. Alman baskısından sonra soy isimlerini değiştirdiler. Dedesinin babası Adolf Bloch, annesi ise Naomi Alati'ydi. Bizler bu aileyi tarihte Alatini ailesi olarak biliriz. Sultan Abdülhamit'in Selanik'te 3 yıl ev hapsinde tutulduğu yer bunlara aitti. 1898'den beri aile bu evi kır evi olarak kullanmaktaydı. Dassault'ların Yunanistan'a yakınlığı sır değildi. Toprakları gibi görüyorlardı, doğaldı. Bu nedenle Yunanistan ilişkileri hep sıcak oldu. Ancak Alaaddin ailesinin Selanik'te tutunması ve büyümesini sağlayan aile ise Rothschild'lerdi. Belgeleriyle isim isim ortada zaten. Aralarında büyük yakınlık bulunmaktaydı. Dassault'lar uçak işinin yanı sıra bulut yani dijital bilgileri depolamak için de ABD'nin dışında bir yol bulmak istiyorlardı. Kazadan 2 gün sonra yani Olivier Dassault'un ölümünden 48 saat sonra Fransa'nın ünlü şirketi OHV'de yangın çıkıyordu. Fransız bulut bilişim firması OVH halka açılacakken yangınla boğuşuyordu. OVH Avrupa'nın en büyük bulut hizmetleri sağlayıcısıydı. Büyük bölümü hasar gördü. Yunan kökenli ünlü Fransız Dassault ailesi Süveyş kanalını kapatan Evergreen şirketinin havada ortağıydı. Yani Dassault Aviation ile Evergreen Aviation birlikte yol alıyordu. Devam. Rothschild ailesinin Süveyş'in kapatılmasındaki ve sonrasındaki kontrol edilmesindeki etkisini pas geçiyorum. Kaybeden Osmanlı oluyordu. Aile ilişkileri ve ortaklıklar böyle ortada olunca Rothschildler acaba dünyanın tepesine Süveyş'ten ne mesaj verdi diye düşünmeden edemiyordum. Dassault'un ölmesi ya da öldürülmesine verilen bir karşılık mıydı? Evergreen üzerinden denizlerin 11 Eylül'ünü mü yaparız diyorlardı. Düşünün, bütün bunlar peş peşe gelirken bir kötü haber de Endonezya'dan geldi. Rafineri patlaması yaşandı. İlk ağızdan yapılan açıklamalara göre 20 kişi yaralanmıştı. Alevlerin gökyüzüne yükseldiği bölgenin ilginç bir tarafı vardı. Endonezya yeşil enerjide kimsenin kullanmadığı bir teknolojiyi kullanıyordu. Petrolün yapacağı işi yağdan elde ediyorlardı. Yeşil ve ucuzdu. İşin garibi Dassault ailesinin en çok jet sattığı ülke ya da coğrafya burasıydı. Yeşil enerjinin arkasındaki isimlere baktığımızda Rothschild'lere gitmekte zorlanmıyordunuz. Sanırım teknoloji de aynı adresten geliyordu. ABD fosil yakıt işleminde bir numara olan güçtü. Belli ki bu böyle bir gelişmeye pek sıcak bakmazdı. Bakması da beklenemezdi. Olivier Dassault'un ölümü, OVH bulut firmasının yanması, Süveyş kanalının kapanması ve Endonezya'daki en özel rafinerinin infilak etmesi kağıt üzerinde çok ayrı dursa da arka plana seyahat edince hepsinin birbiriyle ilişkisi olduğunu görüyorsunuz. Sultan Abdülhamid Han'dan beri böyle işler. Gel de anlat anlatabilirsen. Kitaplara sığmayacak kadar geniş olan ilişki ağının kısaca özeti bu. Anlayana tabii. Ergün Diler'in Abdülhamit'ten Evergreen adlı yazısıyla karşınızdaydık. Kanalımıza abone olmayı, videolarımızı beğenmeyi unutmayın.